Rip akıntısı yani çeken akıntı, Türkiye'nin birçok sahilinde, özellikle Karadeniz sahillerinde meydana gelebilmektedir. Bir rip akıntısını nasıl tespit edebileceğinizi biliyor olabilirsiniz. Ama gerçek şu ki, insanların birçoğu bilmiyor. Ayrıca yine bu akıntıyı tespit edebileceğini söyleyen insanların birçoğu bu akıntıya kapılarak hayati tehlikelerle karşı karşıya kalabiliyor. Rip akıntıları nasıl meydana gelir? Dalgaların sahile taşıdığı su kıyıya vurduğu zaman tekrar denize geri dönmek ister. Daha derin kanallardan denize geri dönen suyun oluşturduğu akıntıya çeken akıntı yani rip akıntısı denir. Rip akıntılarının bazı örnekleri şu şekildedir. Bu akıntılar farklı şekillerde davranıp farklı yönlere akabilirler. Zaman zaman doğruca açık denize doğru oluşurken, zaman zaman da belli açılarla denize doğru akabilirler. Bu akıntılar bazen tekrar sahile doğru geri dönebilirler. Dikkat etmemiz gereken belirtiler şu şekildedir. Derin ve koyu renkli bölgeler, dalgaların daha az kırılma uğradığı bölgeler, sığ sularla çevrilmiş hafif dalgalı yüzeyler, dalgaların üzerinden açıklara sürüklenen nesneler, bulanık veya kumlu bölgeler. Rip akıntıları bu belirtilerin hepsini birden göstermeyebilir. Zaman zaman sadece bir ya da iki belirtisi vardır. Bu sebeple denize girmeden önce mutlaka gerekli kontrolleri yapın. Rip akıntısı ihtimalini göz ardı edip kendinizi riske atmayın. Güvenliğiniz için can kurtaranların görev yaptığı plajları tercih edin.